Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Cenk Akbulut. Bugün sizlerle birlikte ortalığı biraz karıştıracağız. Her yeri ıslatacağız. Birazcık dağınacak ama çok harika fotoğraflar çekeceğiz. Tek pişman olacağımız nokta fotoğraf çektikten sonra temizlik aşaması olacak. Ama buna değecek, inanın. İsterseniz bugün ne yapacağımdan biraz bahsedeyim. Gerçi girişte biraz gördünüz. Bardağımın içine yarım su dolduracağım. Daha sonrasında da yukarıdan limonu bırakacağım ve o mükemmel sıçrama fotoğrafını çekeceğim. İsterseniz yavaştan başlayalım. Hemen makine ayarlarından biraz bahsedeyim. Ortam şartlarına göre ayarlıyoruz tabii ki. Ama e, önceliğimiz enstantane, çünkü limonu bıraktığımda çıkan o su tanelerini çek, çekebilmem için enstantanemin biraz hızlı olması gerekiyor. O yüzden bir bölü sekiz yüz bir bölü bin arasında bir değer bakacağım. Daha sonrasında diyaframımı belki beş nokta altı, yedi nokta bir ve I S O'mu da sekiz yüz hatta bine kadar çıkartabilirim. Ee, tabii ki bunlar koşullara göre değişecek. İlk önce birkaç tane referans fotoğrafı çekeceğim ve daha sonrasında da tamam ayarlarım bu dediğim anda asıl çekimlerime başlayacağım arkadaşlar. Ve tabii ki makinemi tripoda bağladım. Bardağıma bir kadraj ayarladım. Bardağıma böyle bir otofokusla netliğini sağlayacağım. Daha sonrasında manuel fokusu alacağım ki her seferinde odak noktası gel git yapmasın, ayarlamaya çalışmasın kendiliğinden ve hızlı bir çekim yapabileyim. Ben bugün yalnızım. Yalnız olduğumdan dolayı bir yandan limonat, bir yandan fotoğraf çek çok zor olacağından dolayı sizler de benim gibi eğer yalnızsanız uzaktan kumandalı bir tetikleyiciyle ya da telefonu bağlayabilirsiniz. Ben bugün telefonu bağlayacağım. Telefonla çekimlerimi yapacağım. Eğer ki yanınızda bir arkadaşınız ya da ailenizden birisi varsa rica edersiniz. O limonu atarken siz de çekime başlayabilirsiniz. Sizlere hemen yaptığım ayarlamalardan bahsedeyim. Enstantanem sekiz yüz, diyaframım altı nokta üç ve I S O'm bin iki yüz elli olarak ayarladım. Bu değerlerle öncelikle referans olarak birkaç fotoğraf çekeceğim ki eğer ayarlarım düzgünse bu şekilde de çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumu makineyle eşleştirdim ve artık buradan makinamı tetikleyeceğim. Fotoğraflarımı telefon üzerinden çekeceğim. Şimdi yavaştan bardağımızı dolduralım ve çekimlere başlayalım. Bardağımı yarısına kadar dolduracağım.
Bu benim için yeterli olacaktır. Bardağımın yarısına kadar doldurdum. Daha sonrasında da limonumla buradan, yani biraz yüksek bir mesafeden bırakacağım. Bardağın içine, suyun içine düştüğü andan itibaren dışarıya su sıçratacak ve ben bunları fotoğraflayacağım arkadaşlar. İsterseniz yavaştan başlayalım. Limonumu da aldım. Şu mesafeden bırakacağım. Düştüğünde, bardağın içine girdiğinde ve su sıçratmış olacak. Biz de onları telefonumuzla çekmeye çalışacağız, yakalamaya çalışacağız. Yavaştan başlayalım. İlk denemeyi alalım. Iska. Deniyoruz arkadaşlar. Limonu çok güzel attı. Telefonla tetiklemeyi unuttum arkadaşlar. Boşa gitti diyebilirim. Olsun, yapacak bir şey yok. Bir daha deneyeceğiz. Ve harika. Umarım olmuştur. Fotoğraflarıma birazdan bakacağım. Gerçekten ortalık biraz ıslanıyor ama hiç umurumda değil. Ben çok eğleneceğim. Sizler de umarım eğlenirsiniz. İşte benim bugün çektiğim fotoğraflar. Evet arkadaşlar, ben gerçekten çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif alırsınız. Denemelerinizi Instagram adresimi aşağıya koyuyorum. Instagram adresinden bana yollayabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.